Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesine bağlı Gedemen Mahallesi'nde bulunan Gedemen Camii'nde yaklaşık 3 ay önce anlamlı bir etkinlik başlatıldı. Her hafta Cuma namazı sonrası mahallede yer alan Abdullah Çinkay Anadolu Lisesi öğrencilerine yemek ikramında bulunuluyor.
Şerafettin Buğdaycı, Gedemen Mahallesi Cami İmam Hatibiyim. Yaklaşık 3 aydır Cuma günleri camimize gelen gençlere yemek ikramında bulunuyoruz. Cuma namazı sonrası. Bu yemek ikramını hayır sahibi kardeşlerimizin yapıyorlar. Allah razı olsun hayırda bulunan kardeşlerimize. Öğrenciler tabii ki kendilerini mutlu hissediyorlardır. Seviniyorlar, mutlu oluyorlar. Güzel bir şey. Öğrenci için bir öğlen yemeği ikramı yapmak güzel bir şey. Evet, bu tür etkinlikler gençlerimizi, öğrencilerimizi camiye de çekmiş oluyor. Bu vesileyle öğrencilerimizin sayısı da artıyor tabii ki. Ramazan'dan sonra devam etmeyi düşünüyoruz. İnşallah Ramazan'dan sonra da okul kapanana kadar bu etkinliği devam ettirmeyi düşünüyoruz. Tabii burada en çok da hayır sahibi kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Onların evvel Allah sonra hayır sahibi kardeşlerimizin sayesinde bu etkinliği yapıyoruz. Bizler de tabii burada onlar için hazırlık yapıyoruz. Camimizin altında yerimiz müsait. Camimizin altı boş. Bu vesileyle namazdan sonra öğrencilerimize yerini hazırlıyoruz. Öğrencilerimiz namazını kıldıktan sonra gidip rahat bir şekilde orada yemeğini yiyip dualarını yapıp gidiyorlar.